O, Türk sanat müziğinin son starı. Ebru Gündeş yeni albümü Sen Allah'ın Bir Lütfusun'la bomba gibi bir çıkış yaptı. Ebru'nun muhteşem sesiyle yorumladığı bu şarkı daha klibi yapmadan herkesin diline düşmüştü. Ama adıyla sanıyla anılacak bir klip yakışırdı bu şarkıya. Ve Ebru Gündeş rol arkadaşı için derin bir arayışa girişti. Şimdiye dek hiç kullanılmayan bir isim arıyordu. Değişik bir konu olmalıydı. Ve aklına Fenerbahçe'si geldi. Koyu bir Fenerbahçeliydi ve bu klipte sarı lacivertli bir futbolcu olmalıydı. Önce Antalyaspor Fenerbahçe maçı için Antalya'nın yolunu tuttu Ebru Gündeş. Fenerbahçe takımıyla da aynı uçakta gidiyordu. Ama kimse onun gerçek düşüncesini bilmiyor, sadece bir konser için Antalya'ya gittiğini zannediyorlardı. Uçakta tüm futbolcuları gözden geçiren Ebru Gündeş sonunda kararını vermişti. Ona göre Allah'ın bir lütfusun şarkısına en uygun isim Fenerbahçe'nin uzun boylu yakışıklı futbolcusu Nijeryalı Uche'ydi.
Bu çiçek bu çelik.
Sonra doğruca maça gitti Ebru Gündeş.
Hadi çocuklar çıkın onları ezin derim. <laughs>
Heyecan içindeydi. Fenerbahçe'sinin kazanmasını istiyor, bir yandan da sürekli Uche'yi gözlüyordu. Ve maç sonrası İstanbul'a gelir gelmez hemen klip teklifini iletti Uche'ye. Ebru Gündeş gerçekten de çok şanslıydı. Çünkü Uche tam bir Ebru Gündeş hayranıydı. Belki bir başka sanatçının bu konudaki teklifini düşünmeden reddedecek olan Uche bir dakikada evet dedi Ebru Gündeş'e. Bir hafta sonra büyük buluşma gerçekleşti. Uche ile Ebru Gündeş nihayet bir araya gelmişti.
Şu anda inanılmaz mutluyum. Herhalde e, Türkiye'de ilk defa böyle bir şey oluyordur. Çok teşekkür ediyorum ben kendisine.
Medyanın müthiş bir ilgisi vardı. Herkes bu klip çekimini görüntülemek istiyor ama Ebru Gündeş kimseye izin vermeyeceğini söylüyor, sadece röportaj yapıyordu.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar yeterlidir herhalde. Sağ olun.
Ebru heyecandan yerinde duramıyordu. Kolay değildi tabii. Sadece Türk futbolunun değil, dünyanın en büyük yıldızlarından biriyle birlikte kamera karşısına geçecekti.
Ayakkabılar hoş değil mi Denizciğim?
Çok şık, onu yukarıda çekeceğim.
Tabii.
Ve işte beklenen an. Uche klibin çekileceği mekandan içeriye girdi. Ebru kadar Uche de heyecanlıydı. Klip kamerasından önce televole kamerasının karşısına geçtiler.
Fenerbahçe'de kalmak istiyor musun? Fenerbahçe'yi seviyor musun?
Yeah, çok, oh, çok, çok, çok seviyorsun.
Ne ama? Bu kadar.
Ebru Uche'nin ön adını oldum olası merak ediyordu.
Okechukwu.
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 Okucuku. Hay bana gel okucuku kuku. <laughs> Bana nedir? Ben de attım kafadan. Evet.
Sonra Uche'ye bir sakız armağan etti.
Bu arada Ebru'nun bir sürprizi var galiba.
Ee, Volkan'ın bana söylediği kadarıyla o sakız çok e, çiğniyor Uche. Tabii ki maçlardan gelen alışkanlıkla. Biz de dedik ki yani ona bugünlük ne verelim hediye? Ee, en güzel bir sakız olur diye düşündük ve bir sakız. Ya. <laughs>
Ve Ebru bir itirafta bulundu.
Ben Uche gelene kadar elim ayağım zangır zangır titriyordu.
Uche'nin de keyfi yerindeydi. Ebru ona bir söz vermişti.
I'll be, I'll be really happy to go.
Ayrıca demin espri de oldu. Bir Ebru'nun bize sözü de var. Uche evleneceği gün gelecek şarkı söyleyecek. <laughs> Evet.
Evet. Sözüm var. Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerimin nurusun. Seni gören şifa bulur, gel de gönlüm şifa bulsun. Seni seven aşkı bulur, gel de gönlüm aşka doysun. Ya.
Sağ ol, teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
Televole kameraları karşısında üzerlerindeki gerilimden kurtulan Uche ve Ebru için şimdi sıra klip çekimine gelmişti.
When you, when you put it here, don't look at it.
Klibin konusu birbirlerine aşık olan beyaz kadın ve siyah adamın öyküsüydü. Birbirlerini görür görmez aşık olan Ebru ve Uche bir süre sonra ayrılmak zorunda kalıyorlardı. Sonra özlem başlıyor.
Biliyorum yüreğin beni ister, o zaman bu bir çare niye bekler?
Uche doğrusu kırk yıllık artistlere taş çıkartıyordu. Ebru'nun sararmış bir resmini kitabın içine koyup göğsüne dayarken aşk filmlerinin en kral artistlerine bile meydan okuyordu.
Gel sevindir şu garibi, gel de üzme bu garibi. Biliyorum yüreğin beni ister, o zaman bu bir çare niye bekler?
Ebru rol arkadaşını hayranlıkla izliyordu. Ara verilir verilmez de Uche'nin üstünü başını düzeltiyordu.
Dövüyorum biraz. Biraz yaramazlık yaptım, dövüyorum.
Sonra çekim yeniden başlıyor ama Uche ardı arkası gelmeyen tekrarlardan sonra boncuk boncuk terliyordu. Bu dakikalarda yine Ebru yetişiyordu Uche'nin yardımına ve terini elleriyle siliyordu.
Türkçe ve İngilizce değil mi? Yani benim buradan çıkmam gerekiyor.
Evet, hazırız biz Ebru. Evet.
Bu rol arkadaşlığı inanılmaz bir dostluğa dönüşmüştü. Makyaj tazelenirken Ebru Uche'ye şarkılar söylüyordu.
Nasıl yaşanırsa yaşadım ben aşksız. Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde, yüreğimde duygular.
Ve yeniden motor diyordu kameralar. Bu kez birlikte oynayacakları sahneler çekiliyordu.
Ayran var.
Ya. Ya evet yani beş saattir duruyorsun. Geliyor demiyorsun ki karton bekliyoruz kardeşim.
Eda
Ya.
biz çekiyoruz bu arada. Sen farkında
Tabii televole çekiyor bu arada.
Titiz bir çalışma yapılıyordu. Hele bir üzüm yeme sahnesi vardı ki.
Ebru acıkmış onu yeme. Acı. Hayatımda en sevmediğim meyve bu. Ay be. Ağzı.
Yönetmen Uche'den memnundu ama Ebru'yu zaman zaman azarlıyordu.
Sesli ye şunu.
Abi seksi bir kadın değilim, anlamıyorsunuz galiba.
Çiğni boş ver, o üzüm.
Aha.
Ebru'nun bir başka mazereti daha vardı.
Şu anda ikiniz orada oturup konuşuyorsunuz size. Gelin şu üzümü size uçarak. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Penaltıdan gol atamamak gibi bir şey bu.
Ne?
Peki o yarısını ısır o zaman, yarım üzüm versin ağzına.
Hmm. Dava o değil yani. Hareketin rahatsız. Yani karşındaki adam var.
Anladım. Ama sen yaparsın, ama sen yapıyorsun biliyoruz.
Karşındaki adam hoş adam. Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım bir daha.
Ve sonunda Ebru da rolünün hakkını fazlasıyla verdi.
Bir,